Hayırlı sabahlar. Geçen hafta bugün yurt dışı yayın hizmetlerini bir miktar konuşmuş idik. Bugün de onun devam mahiyetinde hem bu yayınların üretilmesi, özellikle Risale-i Nur'un başka dillere çevrilmesi, yayınlanması, basılması ve dijital medyada yaygınlaştırılması, o mecraların kullanılması, hem de basılı eserlerin birebir muhataplarına ulaştırılması. Çok yönlü, çok geniş bir hizmet, sonu olmayan bir hizmet. Şimdi bir tevafuk olarak Isparta'daki Risale-i Nur Gençliği, Yeni Asya Gençliği bu manada bir çalışma yapıyor. Bununla ilgili çalışmalarının adeta bir dökümünü gazetemize gönderdi ve geçtiğimiz Cuma günü Yeni Asya'da yayınlandı bu bilgiler. Oradan bazı şeyleri paylaşalım. Gerçekten bu hizmet çok çok güzel bir hizmet ve şevk verici bir hizmet. Bunun, bu çalışmaların mümkün olan her yerde yaygınlaştırılarak devam etmesi lazım. Şimdi arkadaşlarımız diyorlar ki, yani yaklaşık bir yıldır bu çalışmaları biz sürdürüyoruz. Isparta'daki diğer ülkelerden gelen üniversite öğrencileri başta olmak üzere ve yine Suriyeliler e, bu e, adres kesim içerisinde önemli bir yer tutuyor. Şimdi mesela diyorlar ki Risale-i Nur, Hutbe-i Şamiye'yi Türkçe ve Arapça e, şehir meydanındaki banklarda oturan iki Afrikalı genç kıza, muhtemelen Somali üniversite öğrencisi, takdim ettik. Tebessümle ve memnuniyetle aldılar. Şu ana kadar Risaleleri hediye ederken, Selamünaleyküm, Arapça mı Farsça mı konuşuyorsunuz? Ee, bu hediyemizdir. Bediüzzaman Said Nursi İslam alimi, onun eseri diyerek nezaketle takdim ediyoruz ve çok da memnuniyetle kabul ediyorlar. Ee, kitap hediye ettiğimiz insanların genelde üç beş kişi olarak kalabalık gezdiklerini gördüğümüz için bu faaliyetimizde takriben toplam beş bin kişiye Risale-i Nur'un Arapça, Farsça, İngilizce tercümelerini ulaştırdığımızı tahmin etmekteyiz. Ee, Isparta'da Somali'den çoğunluğu Arapça konuştuğunu ifade ediyor. Kenya'dan, Afganistan'dan Farsça ve Afganca konuşuyorlar. Kenya'dan gelenler genelde İngilizce ve Suriye'den ve bir, bir de İran'dan turistlere veya öğrencilere her gün sokaklarda çok sık rastlamaktayız. Yürüyüş yaparken, işlerine, okullarına gidip gelirken, çalışırken, bankta otururken, pazarda rastladığımız e, bu insanlara Çantamızdan eksik etmemeye çalıştığımız Risale-i Nur tercümelerinden mümkün mertebe bir imani bir de Hutbe-i Şamiye takdim etmeye çalışıyoruz. Pandemiden önce kendilerine Risale hediye ettiğimiz yabancı sayısı günlük ortalama elli kişiye ulaşabiliyordu. Hususan yaz mevsimi Antalya'ya da yakın olmamız münasebetiyle kalabalık on yirmi kişilik İranlı turist gruplarına, bazıları da ilginç Hristiyan olduğunu söylüyorlar. Ama yine de hediye etmek istediğimizi ifade ediyoruz ve hepsi de kabul ediyordu. Hatta öyle oluyordu ki zaman zaman çantalarımızdaki risaleler bittiğinde eve dönüp yeni kitaplar koyup tekrar çıkıyorduk. Yaz kış. Gerek dışarıdaki günlük rutin işlerimizi yaptıktan sonra gerek her günkü yürüyüşümüzü şehrin en işlek cadde sokaklarında gerçekleştirmek suretiyle günlük ortalama on kilometre yürüyüş. Bu hediye kitap faaliyetimizi gerçekleştirdik. Isparta'daki yardım dernekleri de yardımcı oldular. Onların da vasıta olmasıyla gönüllü yardımseverlerle tanıştık ve kitaplara sponsorluk yaptılar. Ve böylece kolilerce Risale-i Nur ulaşmış oldu bu muhatap kitleye. Ve bu görüştüğümüz yardımseverler de bu kitapları gerek kendilerine gelenlere verdiklerini ve birçoğunu da üniversitede eğitim alırken öğrenci arkadaşlarına dağıttıklarını ifade ettiler. Birkaç hatıra, bir seferinde yine şehir merkezinde üç gence denk geldik. Simalarındaki farklılık ya Suriyeli ya da İranlı olduklarını düşündürüyordu. Yanlarına gidip sorduk. Selamünaleyküm, hangi dili konuşuyorsunuz? Cevap vermediler. Size kitap hediye edecektik. Kusura bakmayın rahatsız ettiysek derken içlerinden biri diğerine kendi dillerinde bir şeyler söyledi ve sonra Farsça konuşuyoruz dediler. Meğer Afganlılarmış. İranlılara zaten Farsça kitap hediye ediyoruz. Afganlıların da hem Afganca hem Farsça oku-, okuyabildiklerini öğrenmiş olduk böylece ve Farsça Meyve Risalesini takdim ettik. Yola devam ettik. Sonra tekrar karşılaştığımızda kitabı çantalarından çıkararak memnuniyetlerini ve teşekkürlerini ilettiler. Yine bir gayet şık giyimli bir insana rastladık. İranlıymış. Ertesi hafta yürüyüş menzilinde aynı yerde tekrar karşılaştık. Yanında dokuz yaşındaki oğlu da vardı. İlk bakışta tanıyamadık. Tam söze başladık ki kusura bakmayın sizsiniz dedik. İyi günler deyip yanından ayrılırken bize varsa daha fazla kitap rica edebilir miyim dedi. Kendisine ilk seferinde Uhuvvet Risalesi vermiştik ve Ayetül Kübra, Haşir Tabiat Risaleleri de e, verdik. Böylece e, kitap çeşidi artmış oldu. Ve Haşir, Hutbe-i Şamiye, Tevhid Risaleleri yanı sıra. Buna benzer sayısını hatırlayamadığımız müsbet birbirinden farklı geri dönüşler ve daha fazla kitap talepleri aldık. Yine bir seferinde manavda çalışan genci İranlı olduğunu tahmin ettik. Farsça mı konuşuyorsunuz deyince üzüldü. Hatta kendisi Türkçeyi çok iyi öğrenip kimsenin kendisini ayırt, ayırt edemediğini, nasıl anladığımızı sordu. Bir şey söylemedik. Mucizat-ı Ahmediye Risalesi verdik. Çok teşekkür etti, mutlaka okuyacağım dedi. Meğer Hristiyanmış. Ve İslamiyet tanımak için burada çok uğraştığını fakat kanaat ettirici bir bilgiye ulaşamadığını ifade etti. Ve size verdiğimiz kitabı mutlaka incelemesi, incelemelisiniz diyerek ayrıldık. Dağıttığımız eserler Risale-i Nur'dan içerisinde Meyve Risalesi, Haşir Risalesi, Ayet-ü Kübra, Küçük Sözler, Mucizat-ı Ahmediye, Hastalar Risalesi, Hanımlar Rehberi, Lemalar, Sözler, bunların Farsça, Arapça, İngilizce tercümelerini ve Türkçe, Arapça olarak ikisi beraber basılmış olan Hutbe-i Şami eserimizi takdim ettik. Ve son olarak gazetemizde haber ola, konusu olan ve geçen haftaki yayınımızda da bahsettiğimiz Uhuvvet Risalesi'nin Arapçasının da çıkmış olması yayınlarımız arasında bizi çok memnun etti diyorlar arkadaşlarımız. İşte velhasıl bu çalışma Isparta gibi bir yerde, Risalelerin çoğunun yazıldığı Bahtiyar beldede, orada da demek ki birçok e, Afrika'dan, başka ülkelerden gelen Müslüman kardeşlerimiz, misafirlerimiz var, öğrenciler ve Suriyeliler var, İranlılar var. Onlara ulaştırma noktasında yapılmakta olan bu güzel çalışmanın İstanbul başta olmak üzere, ki İstanbul dünyanın her yerinden insanların geldiği bir yer. Bütün vilayetlerimizde e, çalışmaların yapılması lazım. Ve bu insanlara, özellikle gençlere, öğrencilere e, okudukları, konuştukları dilden risaleleri hediye ettiğimiz ölçüde Medresetü Zehra manasının onlara da ulaştırılmasını, tanıtılmasını sağlamış olacağız. Ve e, bu bizim üzerimizde çok önemli bir vazifedir. Bu noktada bizim henüz daha yolun başında olduğumuz bir vaka tercüme faaliyetlerinde, ama özellikle Sözler Yayınevi bu noktada bir hayli ileri gitti, mesafe aldı. Birçok dilde tercümeler var onun e, kitap listesi içerisinde. E, bunları bir entegre yaklaşımla ve e, bu insanlara ulaştırmadığımız kimse kalmasın mantığıyla bir seferberlik, bir kampanya çerçevesinde e, bu çalışmaları mümkün olan her yerde e, çok canlı bir şekilde devam ettirmemiz lazım. Bu da bizi bekleyen son derece önemli vazifelerden birisi. Risale-i Nur'un telifini üstad yapmış ve o zor şartlarda elle çoğaltarak Isparta, Barla merkezli olarak e, bir, bir yere getirmişler. Daha sonra bugünlere ulaşmış bu hizmet ve dünya çapında bir hizmet haline gelmiş. Ama hayat devam ettiği müddetçe hizmet de devam edecek. Dünya durduğu müddetçe hizmet devam edecek. Dolayısıyla tekrar tekrar ifade ediyoruz. Bu hizmetlerin sonu yok. Cenab-ı Hak bu idrak içerisinde, bu şuur içerisinde elimizdeki bütün imkanları böyle bir kutsi hizmet için, iman kurtarma hizmeti için teksif etmemizi, tahsis etmemizi bizlere nasip eylesin diyerek bütün mahallelerdeki arkadaşlarımızın da, gençlerimizin de özellikle bu çalışmalara yoğunlaşmasını ve Isparta'daki arkadaşlarımızla da bu anlamda irtibat kurarak, iletişim kurarak bu çalışmaları entegre bir şekilde götürmelerini temenni ediyoruz. Bu çağrıyı yapıyoruz. Yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.